Kıymetli izleyenler, Bir Bildiği Var programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün annelik üzerine konuşacağız. Şefkati, merhameti, sabrı bize öğreten, hayatı bize öğreten ilk kişiyi. Stüdyomuzda Nimet ÖZAKIN bizimle. Hoş geldiniz Nimet Hanım.
Teşekkür ederim Nazlı Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun iyiyim, teşekkür ederim. Bugün annelik üzerine konuşacağız. Bunu konuşmak istememin sebebi de geçen günlerde sosyal medyada fenomen bir hanımefendinin paylaştığı video. Anne olduktan sonra kadınların kendisinden vazgeçtiğini, çocukları çok sevdiğini fakat bu algıdan dolayı, anne olmak algısından dolayı korktuğunu, çekindiğini ifade ediyordu. Bundan ziyade gençlerde artık şu da var, böyle bir dünyaya çocuk mu getirilir? Belki bu algıları kırarız ya da samimiyetle cevaplarız ya gerçekten öyledir, biz öğrenmiş oluruz diye sizinle konuşmak istedik. Şu şekilde konuya başlamak istiyorum. Anne olduğunuz ilk anı hatırlıyor musunuz diyeyim, hem ısınmış olalım.
Anne olduğum ilk anı hatırlıyorum. Anne olduğumda ilk hissettiğim şey korkuydu. Korkularınız orada bitmiyor. İlk korkunuz işte bakıyorsunuz böyle kolları incecik, acaba giydirirken kırar mıyım diye düşünüyorsunuz. Nasıl büyüyecek diye korkuyorsunuz. Yemek yedirebilecek miyim? Sağlıklı olacak mı? Sonra korkular şekil değiştirerek devam ediyor hayatta. Yürüyebilecek mi? Okula gidebilecek mi? Okulda sosyal olabilecek mi? Başarılı olabilecek mi? Bu şekilde katlana katlana devam ediyor ama bu korku hiçbir zaman sizi annelikten alıkoymuyor. Bugün o korkuları tekrar yaşayacağımı bilsem gene anne olurum.
Peki anne olmak kadını kendisinden ediyor gibi bir düşünce var ya, bu doğru mu? Anne olduktan sonra hayatımızda çok şey değişiyor mu gerçekten?
O dengeyi tutturabilirse insanlar, ben anne olmanın kadınlıkta eksik bırakacağını düşünmüyorum. Yani kendinize de bakabilirsiniz. Kendi doğru zamanı ayırdığınız zaman hem anne hem kadın olmak çok güzel.
Peki anne olmak sizi en çok hangi yönde değiştirdi?
Sabrımı değiştirdi. Tabiat olarak zaten sabırlıyım ama sabrımın 2-3 katına ulaşabildim. Korkularımın çoğunu yendim. Mesela böcekten korkuyorsunuz ama çocuğunuzu korumak için böceği elleyebiliyorsunuz. Karanlıktan korkuyorsunuz ama karanlıkta çocuğunuzla birlikte oturabiliyorsunuz. Onun korkularını yenebilmek adına.
Peki şimdi her kız çocuğunun içinde, ben 25 yaşındayım, o anaçlık var. Anne olabilirim gibi geliyor. Ama hazırlıksız mı yakalanıyoruz? Yoksa o doğuştan zaten bize yüklenmiş mi oluyor? Yoksa ona hazırlıklı mı gitmek gerekiyor? Nasıl bir süreç bu?
Ben genç kızların tabiatında, bütün kız çocuklarının tabiatında anne olmanın var olduğuna inanıyorum. Her doğuranın da anne olduğuna inanmıyorum bu arada. Yani o merhamet duygusunu taşıyan her canlı anne bence.
İllaki doğurmak da lazım değil. İnsan bazen bir kedinin annesi oluyor. Hiç doğurmasa da bir çiçeğin annesi oluyor. O tamamen tabiatınızla alakalı.
Peki annelik eşittir koşulsuz sevgi diyoruz ya. Bu doğru mu? Yani koşulsuzluk hissi öncesinde olmalı.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani 2 tane ergen çocuğum var benim. Bazen çok kızıyorum, bazen ağlayarak uyuduğum zamanlar oluyor. İllaki her annenin yaşadığı şeyler bunlar. Çok zor dönemler geçiriyorlar. Bazen hiç uyumuyorsunuz ama gün ışır ışımaz ilk aklınıza şey geliyor. Kahvaltıda ne hazırlasam acaba mutlu olur? Ya da gece üşüyor mu üstünü örteyim? Ne kadar kızgın olursanız olun. Hava soğuk hırkasını mı versem ya da yeni bir hırka mı alsam? O tamamen koşulsuz bir sevgi.
Anne deyince bir de fedakarlık algısı da olur ya, az önce dediğimiz gibi mesela aslında uykuya çok düşkünüzdür ama sabah o kahvaltıyı yapsın diye kalkarız. Bu fedakarlık sadece vermek mi yoksa onun bir karşılığı oluyor mu ailede? Anne çocuktan bir şey bekliyor mu?
Yani bu anne olmak aferin beklemek değil. Hani bir şey yaptığımız zaman böyle okulu başarıyla bitirirsiniz, takdir edilirsiniz, güzel bir yerde güzel bir konuşma yaparsınız, alkışlanırsınız. Anne olmak öyle bir şey değil. Bir karşılık beklemiyorsunuz. Dediğim gibi bu tamamen tabiatınızla alakalı. Annelik insana kendiliğinden yüklenen bir şey. Çocuğunuzun gülümsemesini görmek ya da onu mutlu görmek sizin için en büyük hediye.
Peki Nimet Hanım, çocuğumuza bakarken kendi çocukluğunuza indiğiniz oluyor mu? Mesela bir hata yapıyor. Hataya çok kızıyoruz. Ama belki ona kendi çocukluğumuz gibi bakabilsek onu zamanında biz de yapmıştık. Bunu nasıl ölçüyoruz?
Kendi çocukluğumuza indiğimiz dönemlerimiz çok oluyor. Aslında biz onun yaptığı şey değil, zarar görmesinden korktuğumuz için tedirgin oluyoruz. Zamanında biz de aynı hataları yaptığımızda, üzüldüğümüzde, kırıldığımızda o hissettiğimiz duyguyu onun hissetmemesi için erkenci davranmaya çalışıyoruz. Çocukluğumuzla da kıyaslıyoruz. Mesela her anne çocuğuna, her nesil bu şekilde ilerliyor ki inşallah bundan sonraki nesillerde bu farklı olur. Benim çocukluğum çok daha güzeldi, benim ortamım çok daha güzeldi diyebiliyor. İnsanlar çok kötü oldular demeyeyim de ortam çok değişti. Zarar görme oranı çok yükseldiği için artık eskisi kadar da kızmıyoruz aslında. Oradan örnek verdiğiniz için söylüyorum. Erkek arkadaşı olmasına, daha gözümüzün önünde olsun istiyoruz her şey.
Doğru. Peki şimdi hani artık daha zararlı oldu dedik ya ortam. Çocuğumuza bazı değerleri öğretirken nasıl bir yol izlemeliyiz? Siz hem iki çocuk annesisiniz hem de işletmeci olduğunuz için 50-60 tane kıza annelik yapıyorsunuz. Nasıl bir yol izlemeliyiz?
Değerlerin ben anlatılabileceğini düşünmüyorum. Değerler kendiliğinden aktarılıyor. Çocuk sizi seyrediyor, bunu hafızaya alıyor. Benim hep söylediğim bir şey vardır. Kendi öğrencilerim için de söylerim bunu ailelere. Her şey bir şekilde aslına döner.
Her çocuk zamanında belli hatalar yapar, belki yaşının verdiği şeyle ama illaki aslına döner. Çocuk annesinin işte özel günlerde, dini günlerde ibadet ettiğini görürse, dini günlerde ibadet edilmesi gerektiğini öğrenir. İşte ya da annesi dürüst davranıyorsa onu izler. Onu dürüst davranması gerektiğini öğrenir. Birçok çocuk, baba da dahil buna, bu durumda annem babam nasıl davranır diye mutlaka düşünüyor. Çünkü zamanında bizler de böyle düşünüp hareket ettik.
Doğru. <chuckles> Şimdi benim gözlemlediğim kadarıyla gerçekten yani samimiyetimle söylüyorum, çok güçlü bir annesiniz.
İnşallah.
<chuckles> Normalde kadınlar naiflerdir, kırılganlardır. Dışarıdan birisine bize yapılsa, o dışarıdan başka birisi yapsa hemen içimize kapanıp belki onu farklı acı şekilleriyle dışarı çıkaracağız, vuracağız. Ama aynı şeyi çocuğumuz yaptığı zaman daha güçlü duruyoruz. Acaba onu içimizde mi tutuyoruz? Hiç anne olmadığım için çok merak ediyorum bu duyguyu. Yoksa onlara karşı öyle bir kızgınlık, nefret, işte kin olmuyor mu? Çünkü kırılmayacak şeyler yapmıyorlar yani.
Ben dışarıya karşı hep şunu söylerim, değil mi? Ben 1.50 boyunda nihayetinde üstüne geldiğinde ağlayabileceğim bir kadınım.
Hı hı.
Ama anne olduğum zaman o boyun hududu yok. Hani böyle hayvanlarda da seyrediyoruz ya, yavrusunun yanına biri yaklaştığı zaman bir kedi aslana kafa tutabiliyor. Annelik de böyle bir şey. Hiç korkun olmuyor. Biraz önce de dediğim gibi böcekten korkuyorsun ama çocuğun için onu eline alabiliyorsun. Karanlıktan korkuyorsun ama zifiri karanlıkta çocuğunu korumak adına en güçlü sen oluyorsun.
Bunu yapmak zorunda olduğumuz için yapmıyoruz ama değil mi? Bu içten
Bunu isteyerek, tamamen gönüllü yapıyorsun.
babalarda da öyledir muhtemelen ama anneler...
Muhtemelen babalarız. <laughs>
<chuckles> Peki annenizin size öğütlediği ve unutamadığınız, kendi çocuklarınıza da onu öğütlediğiniz bir şey var mı?
Annem bana gereksiz yere kendini ezdirme derdi. Bunu ben de çocuklarıma söylüyorum. İyi niyetli elbette ki olsunlar, güzel insanlar olsunlar, yardımsever olsunlar. Ama bunu asla aptallık boyuna taşımasınlar, boyutuna.
Peki sabır anneliğin neresinde?
Sabır anneliğin her yerinde.
Baştan başa mı? <chuckles> Hani o başta hani sosyal medya fenomeninin ifade ettiği doğum çok acılı bir süreç diye korkuyorum diyor ya mesela.
Baştan başa.
Orası da sabır. Oradan başlıyor. Sonra hep
Yani gebelikten itibaren işte mide bulantılarıyla, tamamen fiziksel değişimlerle, emin olun bunu hiç gözünüz görmüyor ki. Nihayetinde size Rabbimin muhteşem bir mucizesi hediye ediliyor. Hiçbir zaman onu eza olarak görmüyorsunuz. O bir mucize.
Ve sona vardırabilirseniz hayatınız boyunca büyük bir sorumluluk o. Hani fedakarlık dedik ya, artık hayatta onun için var olduğunuzu hissediyorsunuz. O mutluysa siz mutlusunuz. O mutsuzsa siz mutsuzsunuz.
Farklı bir aidiyet hissi oluyor yani.
Kesinlikle öyle.
Peki en çok sorulan soru. Bu dünyaya çocuk getirilir mi? Yani yine olsa, şu an bizim yaşımızda olsanız yine böyle korkusuzca iki çocuk evlat yetiştirir misiniz? Yoksa biraz çekimser olur muyuz?
Benim 2 tane çocuğum var. Daha önce çok kalabalık bir aile olma isteğim vardı böyle içimde. Çünkü ben de 2 kardeşim. 3-4 çocuk olsun böyle kardeşler birbirini arasın. Ama şu zamana baktığım zaman 2 çok ideal geliyor bana. Belki hani 3 deniyor sürekli ama benim birçok arkadaşım tek çocukta kalma kararı aldı. Ekonomik düzen, dışarıda insanların acımasız tavırları, uyuşturucu, fuhuş, çocukların her alana girip çıkabilmesi, bunlar çok yorucu ve bunları takip etmek çok zor. Yetemeyebilirsiniz. Yani anneliğin en özelliği benim için hep yetmek zorundasınız. Yetemediğiniz zaman çok üzülüyorsunuz.
Peki o yeterli hissetme yoksa ona nasıl erişebilir bir hanımefendi, bir kız çocuğu, genç?
O yeterli hissetmeye ben sonuna kadar erişemeyeceğimizi düşünüyorum. Hani dedim ya, ilk doğdu, giydirirken kolu mu kalır elimde ya da biraz daha büyüyecek mi, işte karnını doyururken yanlış bir şey olur, nefes borusuna mı kaçar, yürümeye başladı, okulda arkadaşı olacak mı? Bu hep böyle devam edecek. Doğru insanla karşılaştı, evlendi, çocukları oldu. Bu sefer de torunları başlıyor. Çünkü kendi annelerimizde de biz bunu seyrediyoruz. Şimdi bizleri bıraktılar. Çocuklarımızın hayatlarıyla ilgili düşünmeye başlıyorlar bizden sebep. Gene evladını düşünüyor.
O zaman o yeterli olabilme arzusuyla harekete geçirdiğimiz gayret mi bizi aslında mutlu ediyor?
Ayakta tutuyor.
Tam da bunu soracaktım. En zorlandığınız an ve evet.
Ayakta tutuyor. Anne olarak ayakta tutuyor.
Bu zorlukları aşmada başa çıkacak tek şey, dayanacağımız tek şey gayret mi?
Çocuğumuzun sevgisi, gayretimiz, bir de inanç.
Peki kötü anne de var önümüzde mesela, kötü anne faktörleri de var. Hani bu onların fıtratından kaynaklı olan bir şey mi? Sadece psikolojik sorunlara mı bunu bağlayabiliriz?
Yok, ben psikolojinin arkasına sığındıklarını düşünüyorum. Hani mesleğim gereği de birçok anne tanıma imkanım oldu. Ben muhteşem anneler gördüm. Muhteşem anneler gördüm. 8 çocuğu var, babasız. Hepsini üniversiteyi okutmuş, hademelik yaparak yapmış bunu ve hepsini devlet memuru yapmış anneler de gördüm. 2 yaşında çocuğunu bırakıp giden, bir daha asla aramayan anneler de gördüm. Yani bunu tamamen insanın içindeki kötülükle alakalı olduğunu düşünüyorum ki onların ben anne olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden dedim, sadece doğurmak anne değil ki.
Annelik o hani hep bahsettiğimiz o sabır süreci aslında. Kendinden vazgeçme tamamen değil ama en azından evladın için gerekli olacak kadar vazgeçme duygusunu taşıyamayan insanlar onlar. Onlar doğurganlar, anne değiller benim nezdimde. Birçok anne görüyoruz, evlat ediniyor. Doğuran birçok anneden çok daha güzel anne oluyorlar. Tamamen hissiyatla alakalı bir şey.
Peki hep çocuğa vermekten bahsederiz ya, öğretmek, yetiştirmek, vermek. Anne olarak soruyorum şimdi. Sizin çocuğunuzdan almanız gereken şeyler de oluyor mu? Belki çocuklar bize bir şey öğretmek amacıyla.
Tabii ki ben de onlardan öğreniyorum. Mesela teknolojide çok şey değilim.
<chuckles>
<laughs> Çoğu şeyi onlar gösteriyor bana. İşte şu video nasıl atılır, şöyle olur. Ya da siz ne kadar programlı yetiştiriyor gibi görünseniz de her çocuğun tabiatı çok farklı. 2 çocuğum var. İkisi birbirinden tamamen farklı iki çocuklar. Bazen kızımdan bir duruş nasıl olur onu öğreniyorum. Bazen oğlumdan insan neşesini nasıl paylaşır onu öğreniyorum. Çünkü bizler farklı büyüdük. Ben onları farklı büyüttüm. Annem beni farklı büyüttü. Seyretmekten de keyif alıyorsunuz. Onlardan öğrenmek de çok güzel.
Aslında bir ayna görevi görüyorlar mı? Çünkü ben yetiştirdim. Ben nasılsam o da öyle oldu.
Yani aynı da oldukları oluyor. Bazen şey de diyorsunuz. Yok ya bunu ben yetiştirmiş olamam da diyorsunuz. <laughs>
<chuckles> Seni ben mi doğurdum? <chuckles>
Yani yetiştirmiş olamam da diyorsunuz. Dediğim gibi iyi kötü onların da kendine ait bir özellikleri, karakterleri oluyor. Ama özellikle değerler noktasında onlar bir şekilde aslına dönüyorlar.
Peki evin bereketi çocuktur mesela. Bu doğru mu?
Kesinlikle öyle. Çocuk bereketiyle gelir. Ben buna çok inanıyorum ama bu çok doğrunun anlamında da değil.
<chuckles>
<chuckles> Çok çocuğum olursa çok bereketli olur. Çocuk evin neşesi, bereketi, hiç olmaz dediğiniz şeyler bir anda çocuklu olabiliyor mesela. Çocuk olursa asla ben işime devam edemem, asla bu böyle olmaz. Eminim ben Rabbim onların bir şekilde rızkını veriyor.
Çocuk evlilik kurtarıcısı olarak görülüyor ya. Böyle bir şey var mı çocuğun?
Yok, ben buna kesinlikle inanmıyorum. Evlilikler çiftler arasında kurtarılır, iyi devam eder ya da etmez. Tabii ki çocuk ortaktır ebeveynlerde. Çocuk bir taraf baba ise bir taraf anne. Görevlerine devam ederler ama çocuğu evlilik kurtarıcı olarak görmek bence çok yanlış. Çocuk bir meta değil, böyle bir sorumluluk yüklenmemeli çocuğa.
Peki, eş sevgisinin önüne geçiyor mu çocuk?
Geçiyor. <chuckles> O çok farklı bir sevgi.
Peki baba için de mi öyledir ki? Hani eşiniz mi çocuğunuz mu dese?
Yani çocuklarını seçecektir. Benim eşim de dâhil.
<chuckles> Yani inşallah seçecektir <chuckles> diye söylüyorum.
<chuckles> Yani o nihayetinde onlar bizim bir parçamız.
Peki en zorlandığınız kısım, böyle hatırladığınız, çocuklarımın şu sürecinde çok zorlanmıştım, gerçekten tükendiğimi hissettim dediğiniz bir an.
Ergenlik dönemleri. Gerçekten çok zor. Yani anne baba için en ağır dönem. Sabrın böyle üst seviyelere vardığı, mesela dışarıdan anlatıldığı zaman hepimiz bunu yapıyoruz. Benim çocuğum bunu yapsa, özür dileyerek söylüyorum, doğru da olur mu bilmiyorum ama elimin tersiyle bir tane çarparım ya da alır yakasından tutar kapının önüne koyuveririm. Bunu asla yapamıyorsunuz. Bir kere böyle bir şey yok. Çok üzülüyorsunuz, yıpranıyorsunuz, ama şey inancımız da var. O bir şekilde kendine dönecek inancımız da var. Ergenlik dönemini biliyorsunuz. Bizler çok yaşamadık. Yani bizim dönemimiz çok yaşamadı onu ama şu süreçte bunun bütün anne babalarda problem olduğunu da biliyorsunuz. Ve sabırla devam etmek zorunda kalıyorsunuz. Sabah kalktığında biraz önce de söylediğim gibi anneciğim günaydın diyebiliyorsunuz. Paraya ihtiyacın var mı diyebiliyorsunuz. Ama bunu dışarıdan bir başkası yapsa belki adliyelik olursunuz.
Belki de.
Belki hiç yüzüne bakmazsınız. Dünyada en büyük düşmanınız olur.
Kınadığımız başımıza gelir deriz ya.
Kesinlikle öyle.
Çocuklarımızda görüyor muyuz onu?
Kesinlikle öyle.
<chuckles>
Hele ki ben mesleğim gereği böyle çok fazla kız çocuğu seyrettiğim için benim en korktuğum şeydir bu. Sürekli şey diye gezerim böyle. Rabbim kınamadım, Rabbim gülmedim. Bende çıkmazsa gelinim, yani çocuğumda çıkmazsa, kızımda çıkmazsa gelinimde çıkacak bu biliyorum diye de gezerim. Ama çevremde de gözlemlediğim, kendimde de gözlemlediğim, kınadığınız değil, bu da mı oluyormuş dediğiniz her şeyi yaşıyorsunuz evladınızda. Bu bir denge.
O anı hatırlıyoruz, kınadığımız anı.
Tabii ki hatırlıyoruz.
<chuckles>
Hatırlıyoruz ve gülümsüyoruz. Ben bazen dönüp aradığım da olur. Ben sana şuna gülüyordum değil mi? Evet abla, aynısı benim kızımda var şimdi diyorum. <laughs>
<chuckles> Peki son sözlerimize yaklaşırken annelik üzerine kalbinize dokunan dua, motivasyon, sizi motive eden, buradan anne olmak isteyen, annelik hayali kuran, tercih etmeyenler de olabilir, hazırlıksız olanlar da olabilir. Onlara iyi gelecek bir şey.
Bir kere hiç kimse anne olmaktan korkmasın. Anne olmak muhteşem bir duygu.
Evet, kırgınlıkları oluyor, ergenlik dönemi zor geçiyor ama bundan ötesi muhteşem bir duygu. Siz kendi yetiştirdiğiniz bir varlığı görüyorsunuz. Onun gülümsemesi, ağlaması, siz aslında kendinizi görüyorsunuz karşıda. Bir anneye de edebileceğim, ben her zaman bunu söylerim. Rabbim kimseyi evladıyla imtihan etmesin.
Anne olmak sadece doğurmak değildir dedik ya başlarda. Çiçek bakmak da anneliktir dedik bazen. Peki başkasının çocuğuna annelik yapmak nasıl bir his? Yani kendi çocuğumuzla eş yapıp görebiliyor muyuz onu? Siz aynı zamanda yurt müdürü olduğunuz için 50 tane kıza da annelik yapıyorsunuz. Kendi ailelerinden daha çok sizi görüyorlar. Kendi çocuklarınızla bir tutulabiliyor mu? Öyle bir sevgi var mı?
Bana hep anneler giderken şunu söylüyorlar. Siz de bir annesiniz artık. Ben de hep şunu söylüyorum. Diyorum ki benim haddim değil. Annelik farklı bir şey. Ben onların ablalarıyım. Ama hayatta da şuna inanıyorum. Sadece doğurmak gerekmiyor. Doğurmadığın birini de sahiplenip annelik yapabilirsin ona. Kendi kızlarım için, kendi yurttaki kızlarım için şunu söyleyebilirim. Ben onlara annelerinin vekilliğini yapıyorum sadece. Bir şey yaptıkları zaman anneleri bu durumda nasıl davranmamı isterdi diye düşünüyorum. Öyle hareket ediyorum. Ama çok sevdiğim, işte annesi olmayan, sahiplendiğim, burada annelik yaptığım kızlarım da oldu. Onlara da buradan selam söylüyorum. Onlar kendilerini biliyorlar.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Kıymetli izleyenler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.